Hablas de la calle, pero aquí no te vimos. Salimos a buscar, luego nos dividimos. 4, 4.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapıyoruz. Kanka yankı yapıyorum.
<laughs> Tamam. Çıldır.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün <laughs> Volkan'la beraber kendisi benim doğum. Bu arada video çıkartmaya çalışıyoruz. Üçüncü maçımız inşallah güzel. Arkadaşlar 50 TL'lik çekilişimiz var. Katılmak için yorumlarda sabitlediğim yere gidip katılabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu devam edelim. Beni neden yere atlattırıyorsun? Ayıp değil mi? Önümde
Ben atlatmadım kanka. Ben de çatıda birini aldım. Sen neredesin kanka?
Önüm kanka. Önüm kanka. Aşağıdayım mı?
Aşağıdayım mı?
Aldım birini de.
Geri gel.
Bekle.
Bende tabanca var kanka.
Yukarıda benim kostümümü istediler.
Yukarıda benim kostümümü istediler.
Mutsuz o yüzden. Aa ölme ölme ölme.
Bak.
Ölme.
Çabalıyorum.
Geliyorum.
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 Senden gaza gelip
Senden gaza gelip bir arbalet denedim az önce.
Ama şu yankıyı kapatman lazım.
Ama şu yankıyı kapatman lazım.
Kaçıncı kat?
Tam olarak bilmiyorum kanka. Ama burada pusuyormuş gibi benim burada.
Oğlum görmedim, korktum.
Dediğim gibi pusuyormuş.
Dur bekle kanka. Gel gel gel. Gel şu dışarıdakileri vuralım. Kanka kit falan bulursan güzel olur ha.
Bende oto yok kanka bu arada ona göre.
Ben de iki tane oto öyle oynuyorum.
Ben de iki tane oto öyle oynuyorum.
Birini bana versene otonu.
Zengin bir abimizi baydım. Önüm kanka. Önüm iki kişi.
Watch out!
Önümdeki hangar. Bir baygınları var. Kaldırmışsa. Oo. Bana orada denedi. Şeye girerken.
Watch out!
Evet. Tamam. Bekle. Ölme. Ölme. Tamam. Tamam tamam. Arkadan sıkan da var bu arada daha. Haberin olsun.
Bot kardeş, iyi eğlenceler. Kanka vallahi Pirson'u temizledik ha. İyi iyi. Burası hala bitmedi biliyorsun değil mi? Üstümüz ayrı. Önü bot kardeş. Oğlum, şu donma olmasa var ya. Önüm. UMP alabilirsin kanka.
Bay.
Bir tane bile örümcek ağ almadım.
Önüm.
Info.
Öldü mi?
Baygın.
Tamam.
Kulaklığın sağ tarafı bozuk kanka ya. Sesleri adam gibi kasamıyorum.
Anladın mı?
Tamam. Bir dahaki öyle video çekeriz.
Hı.
Mesela şey yaparız.
Burada önüm.
Karşı rakip gözünden de atarız yani.
Tamam, hallederiz.
Tamam. Bir dahaki öyle bir çekeriz.
Kanka Pearson
3 ES'leri atarız mesela yani.
Burada önüm.
güzel bir sprey attı mı?
Tamam, hallederiz.
Burada kim neler nerede ya.
Kanka bir
Sende altı mı var? Alabilir miyim?
güzel bir sprey attı mı?
Spreye gel. Ben de aynı şekilde 6'yı 3'e çekmeden. Eklentisiz.
Bende altı mı var? Alabilir miyim?
Hayır.
Ayıp ama.
Bir beklersen ben vuracağım onu.
Açık ve net. <laughs> Geçen el verdim kanka. Bu elde ben kullanayım.
Bitir kanka.
Bir beklersen ben vuracağım. Bitir kanka.
Ne yapalım? Atlıyorum aşağı.
Yüzün gözükmüyormuş bu arada, onu fark ettim.
Boş yer gözünü.
Şimdi Volkan arkadaşlar direkt araç motorla gidecek.
O bak School'da Toki'de fişek var.
Fişek var evet.
Yolumun üstündeyse uçamam.
Sesimi duymaktan hala mutluyum. Evet, yol üstündeyse uçamazsın. Kanka sen de kayıt açık olduğuna inşallah öyledir. Ben bekliyorum burada, seni izliyorum. Dur arkasından gideyim. İzliyorum. Uçtun mu? Hayır. Aa, aferin. Ben de deniyorum. Kanka, kanka dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur silah yok. Dur silahım yoktu. Vur onu, vur onu. Ne oluyor? Sakin kanka, bitir onu, bitir bitir bitir. Aa. AVM'li birisi sıktı, sonra birisi geldi. Sonra beni vurdu.
Yine burada elimde silah yok.
Elimde silah yoktu.
Tamam ben uçalı 2 saat oluyor kanka bu arada.
Of.
Ne?
Ne?
Ben uçtum bu arada orada 2 saat.
Gördüm de Mosin alabilirsin. Örümcek ağını sağlarsan mutlu olurum.
Buradaki şeyi ne yapmış bunlar ya? Fişek vardı.
Fişeği biri AVM'li almış.
Ben de silah çekemedim ya. Aa, senin motoru burada kanka. Sukul ağzına kadar dolu.
Watch out!
Ben de ona sıkıyorum ya. Adamın sadece kafası gözüküyor ve
O ne?
body gidiyor.
Body gidiyor.
Oyuncak. Hayır. Asap Boyfriends'li kim?
Gel gidelim oraya.
Boyfriend. Hangi oyunun karakteri?
Bilmem.
Benim şarjım az, oyun kasıyor. Çabuk rushlamam lazım. Bu arada tepe var.
Watch out!
Sen özel değil bu arada. Baydım kanka onu.
Baydım.
Örümcek ağı var tabi, sen de önden önden gidiyorsun. Motoru alıp geliyorum. Çıkarsa tabi arkadaş. Kanka rush atmasan ben geliyorum. Gelmeye çalışıyorum en azından. Yani bir çaba var yani.
Watch out!
Geldim, bekle. Geliyorum, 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 geliyorum. İşaret, işaret.
Marked a location.
Tamam, orası var. Önümüz daha var mı?
Watch out!
Aa, burada bir yerde vardı. Ağaç olabilir, dikkatli ol.
Bekle. Headshot yedi.
Watch out!
Şuraya kanka. Ben önümüze bakıyorum da şu taşın arkasına bakayım. Yoksa yoktur zaten. Oo, tamam. Gözükmüyor, çekemem. Skula da bakıyorum. Bir yandan orada. Heh, tam geldi. Aa, kanka. Gördüm. Baydım kanka. Tamam. Red Zone ölürsek var ya çok üzülürüm ha. Kanka 556. Aa. Volkan maçtan çıktı. Diyordu şarjım az diyordu. Aga be. Üçünü de öldürdük demek ki. Dur.
Bu benim lobideki kostümümü alan şahsiyet. Kanka sen çıkartmadan ben çıkartmam. Yani seni çıkartmak gibi bir sıkıntım var da. Dur. Maça girerse bir şekilde kaldırırız. Yapacak bir şey yok. Aa! Arkadaşlar video bu kadardı. Çok kötü bir şekilde öldük. 25 puan aldım. Bir saniye hemen tüm istatistiklerimize basıyoruz. Bakıyoruz. Şuradan. 17 leşimiz var toplamda. 1538 hasarım var benim. Volkan'ın 880 yok 980 hasarı var. Volkan'ın 9 killik hasarı, benim 15 killik hasarım var arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Abone olun. Beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.